Evet arkadaşlar, gezegenlerin çekim ivmesi bulma konusuyla sizlerleyiz. Değerli arkadaşım, kütlesi M, yarıçapı R olan bir gezegen için çekim ivmesi değeri G çarpı M bölü R kare ile bulunur. Burada M dediğimiz gezegenin neyi? Kütlesi, R yarıçapı ve G ise nedir burada? Evrensel çekim sabitidir arkadaşlar. Bunun dışında çekim ivmesini K çarpı D çarpı R bağıntısıyla ne yaparız? Buluruz. Değerli arkadaşım, bu formül ÖSYM fazla başvuruyor mu? Hayır. Fakat yine bilmemizde fayda var. Soru bankalarında karşımıza çıkar. D dediğimiz kavram nedir burada? Öz kütle kavramıdır. Şimdi geldik dünyanın özel durumuna. Değerli arkadaşım, bu sadece dünya için de geçerli değil. Şuradan bir tık bölelim. Gezegenlerin merkezinde çekim ivmesi ne kabul edilir? 0. Merkezden yüzeye doğru gittikçe arkadaşım çekim ivmesi düzgün olarak artar ve hangi değere ulaşır? Maksimum değere ulaşır. Yine aynı şekilde buraya da çizdik. Yüzeyden uzaklaştıkça ise bakın formülümüzde R kare olduğu için çekim ivmesi değeri ne olur? Parabolik olarak azalır. Şimdi dünyada arkadaşlar ekvator yarıçapı kutup yarıçapından nedir? Daha büyüktür. Bundan dolayı kutuplardaki çekim ivmesi değerimiz ekvatordaki çekim ivmesi değerinden nedir? Büyüktür. Fakat bu çok büyük bir değer mi? Hayır, çok büyük bir değer değil. Aradaki fark. Şimdi sorulara ışınlanıyoruz.
Gezegen ivmesi ya da gezegenlerin çekim ivmesi bulma sorularından birincisiyle sizlerleyiz. Dünya üzerindeki ABC noktalarının çekim ivmeleri arasındaki ilişki nasıldır demiş. Arkadaşım, bir gezegenin çekim ivmesini hangi formülle buluyorduk? G çarpı M bölü R kareydi. Burada şu şekilde bir durum vardı. Tam merkezde sıfır kabul ediliyordu. Yüzeye doğru gittikçe düzgün olarak artıyordu ve yüzeyde maksimum değer. Sonrasında ise nasıl bir azalma var? Parabolik. Bundan dolayı çekim ivmesinin en büyük olduğu yer B, sonra A, en sonunda nedir? C. Aranan seçenek B seçeneğidir. Evet, ekvator Ginesi ve Ankara'daki ağırlığını ölçtüren Sencer iki ölçüm arasında olduğunu fark olduğunu gözlemlemiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşım, bu durum ne ile ilgili bir durumdu? Dünyanın özel bir durum, dünyanın özel durumu ile ilgiliydi. Burada ekvator yarıçapımız, ekvator yarıçapı kutupların yarıçapından büyük olduğu için kutuplardaki çekim ivmesi ekvatordan nedir? Büyüktür. Şimdi buna göre hangileri doğrudur demiş. Ankara'daki ağırlığı daha büyük ölçmüştür. Evet, kutuplara yakın olduğu için çekim ivmesi nedir? Ekvatora göre büyüktür. Ankara'daki çekim ivmesi değeri ekvator Ginesindeki değerden büyüktür. Evet, kutuplara yakın. Gine'deki ağırlığı daha büyük ölçmüştür. Arkadaşım, burada çekim ivmesi değeri küçük olduğu için ağırlık bir tık küçüktür. Aranan seçenek 1 ve 2.
Evet, şimdi geldik Gezegen etrafında dolanan uydulara. Arkadaşım örneğin şurada dünya ve etrafında dolanan bir uyduyu düşünelim. Arkadaşım dünya buna kütle çekim kuvveti uygular mı? Uygular. Uydunun bir hızı var. Bundan dolayı hayali kimimiz var? Hayali merkez kaçımız var. Bunları birbirine eşitlediğimizde çekim kuvveti eşittir F merkez kaç? Çünkü dengede kalma şartı bu. Çekim kuvveti nedir arkadaşım? Burada G çarpı M dünya çarpı M1 bölü D kare M1 çarpı V kare bölü R ya da buna da direkt R diyelim. Arkadaşım bak burada uydunun kütlesi ne yaptı? Uydunun kütlesi gitti. Burayı düzenlediğimizde V kare ne çıkar? G çarpı M bölü R çıkar. V ne çıkacak? G çarpı M bölü R. Bu bulduğumuz değer nedir? Bu uydunun dolanma hızıdır. Görmüş olduğumuz gibi uydunun dünya etrafındaki dolanma hızı kendi kütlesine bağlı mı? Değil. Şimdi burada ne olur arkadaşlar? Bak bir uydu dünyadan uzaklaştıkça yarıçap artar. Bundan dolayı hız ne olur? Hız burada azalır. Hız azalırsa bunun periyotu ne olur? Periyotu artar. Şimdi geldik soru çözümüne arkadaşlar.
Evet arkadaşım, çekim ivmesi sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz, Güneş etrafında KLM gezegenindeki bilgiler tabloda verilmiştir. Buna göre demiş hangileri doğrudur? Arkadaşım bu sorularda ilk olarak gezegenlerin çekim ivmesini bulmamız gerekiyor. K'yı buluyorum. G çarpı M bölü R kare. L'yi buluyorum. G çarpı 3M bölü 4R kare. M'yi buldum. G çarpı 2M bölü R kare. Bu 1 ile orantılı. Bu 3 bölü 4. Bu ise kaçla orantılı? 2 ile orantılı. Şimdi ikinci önermede çekim ivmeleri arasındaki ilişki M büyük K büyük L'dir demiş. Doğru. Birinci önermede 60 kilogram kütleli Asya en ağır K gezegeninde gelmez. Hangi gezegende gelir? Çekim ivmesinin en büyük olduğu gezegende. Yanlış. Havasız ortamda 3 gezegende aynı yükseklikten özdeş cisimler bırakıldığında yere çarpma hızı en büyük L gezegeninde. Arkadaşım çekim ivmesinin en büyük olduğu yerde hız ne olur? En büyük olur. Yani L değil M olması gerek. Aranan seçenek B. Evet sorumuz. Dünya etrafında dolanan M ve 4M kütleli X ve Y uydularının dünya etrafındaki dolanma hızları V1 bölü V2 oranı nedir? Arkadaşım bir gezegen etrafındaki uydunun hızı G çarpı M bölü R idi. Burada dikkat etmeniz gereken şey hız uydunun kütlesine bağlı değildir. Burada formülde yerine yazdığımızda x'i bulalım ya da V1 dediğimizi bulalım. Ne oldu? G çarpı M bölü R oldu. V2 dediğimiz kavram ne olur? G çarpı M bölü R bölü 4. Arkadaşım bu kaçla orantılıdır? 1. Burada içeride düzenleme yaptığımızda burası kök 4. Kaçla orantılı? 2 ile aranan seçenek D seçeneğidir.